Şuradaki kömürleri alayım. Lazım olacak bize.
Tamam. Ben de taş kazıyorum böyle. Da şöyle bir taş kazma yapabiliriz.
Bir de bu arada fırın yapalım. Ben fırın yapayım bir tane.
Evet, fırın önemli.
sekiz, dokuz. Heh, yapalım.
Tamamdır.
Hop.
İlk bölümden iyi geliştik şu an.
Harbi.
Mağaralar.
Yatağımız falan oldu mu? Okey.
Aynen.
Gel dolaşalım.
Olur. Yani şu yemeğimi de yiyeyim de.
Ama şu karlı dağlara çok güvenme. Karın altında maden düşebiliyor.
Evet, bir anda düşün. Harbi ya. Şura.
Şuradan
Bura iyi madem şey. Ali Sarı bir gelir misin?
ha, nere?
Bak şura. Burayıymış.
Girelim mi?
Girelim istersen yani.
Dur dur, ben meşale yapayım.
Tamamdır. Kömürümüz var da.
Evet arkadaşlar, ee, geldik tekrardan şu madene indik az önce gösterdiğimiz.
Aynen.
Ama tabi çok sıkıntılı durumlar yaşadık.
Evet zaten kötüydü yani.
Oraları falan kırptık biz.
Ali Sadi benim kazmayı versene ya. Sana gelmiş galiba.
Ha aynen bana. Baltan da bana gelmiş. Arası. Atıyorum.
Ben buradayım. Heh.
Burada iskelet geliyor.
Abi ya. Sıkıntı arkadaşlar.
Çok karanlık.
Çok karanlık evet.
Ben şu tarafa doğru ilerleyeceğim biraz.
İnşallah. Ha, şunları da alayım da.
İki tane yol var. Hangi yoldan gidelim? Buradan gidelim.
Fark etmez. Şu kömürleri toplayayım da Ali Sadi ben de geliyorum.
Aynen gel gel.
Hmm.
Yok ya, burada bir şey yokmuş.
Sen neredesin Ali Sadi?
Dur geliyorum ben. Gel.
İşte yemeğim yok ha.
Şu taraftan gideceğiz. Gel.
Tamamdır.
Bu arada şunları falan toplayayım ben.
Aynen ben de toplayayım. Allah sana da gelsin.
Kömürler önemli.
Sana sıkıntı yok.
Evet.
Sıkıntı
Bir sürü de kömür varmış bu arada.
Gerçekten ya. Ben sekiz tane meşale yaptım şimdi kanka.
Güzel. Ama balta varmış elinde.
Oo, wow, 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 wow. İskelet var orada.
Gelsin o.
İskeletcik. Eğimine var ya senin. Kanka ben öldüreyim ama.
Kol. Bu arada sana niye başarım gelmedi?
Ben bana nasıl başarım gelmez.
Bu arada e, fırını koyayım ben şöyle. Yemek yapacağım kendime.
Bunlar neydi ya? Modla gelen. Aynen create'miş.
Aynen. Ya normalde aslında e, şey normal Minecraft'ta vardı da. Bu eski sürüm olduğundan dolayı yok bakır. Orada ne oluyor ya?
O abi. Allah Allah. Her yerde de şey var ha. Bak. Aysel sen açmışsın.
Ya bir tane daha varmış. Ya ben açayım bu arada, şu fırındakini alayım.
Tamamdır. Ben de açayım da.
Allah eğimime.
Hadi dikkat et.
Bu arada çok az kalbim var.
Ye sen yemeğini ya. Benim de dört kalbim var lan.
Bu arada bir yemeğin var mı senin ya? Çok açım şu an.
Oğlum ben de ben de açım vallahi. Çok kötü yerde doğduğumuz için.
Benim, benim bir buçuk kalbim var.
Ciddi misin ya?
Harbi. Mouse'u üzerime getir bak, görebiliyorsun.
Evet, evet gördüm. Burada bir yerler var ha Salih.
Orası suya açılıyor galiba, bilmiyorum. Gel girelim. Ama buranın sol... Yok yok gelme.
Ay, bakayım kalmasın.
Hemen gidelim.
Yemeğimiz yok arkadaşlar, o sıkıntı ya.
Harbi ya.
Bir mağaradan çıksak mı Salih?
Çıkalım çıkalım.
Gel.
Mağaradan çıkalım.
Ha sen.
Ha oradan. Allah.
Evet. Oo, şey olmuş. Ee, yatak lazım. Gece olmuş, gece olmuş.
Gece mi olmuş? Tamam ben uyuyayım mı?
Aha. Sen neredesin? Ha, bana da yatak atsana.
Ha dur atayım. Neredesin?
Şuradayım. Heh, tamam. Şunu ben de koyayım arkadaşlar. Kemik tozu yapabiliyorum ben.
Şu anlık gerek yok bence.
Hayır bence ağacımız falan yoksa. Bu nasıl bir mağaraymış bu arada? E, baksana.
Çok garip bir mağara ya. Ben şu yatağımı alayım bari.
Çok garipmiş evet. Sen de kalsın. Ha ben bana. Arkadaşlar hayvan, hayvan gibi açım bu arada.
Ben de. Gel şöyle.
Acil yemek lazım. Şunu da al da. Gel şöyle gidelim. Ya koyun falan burada yok mu ya? Öleceğim açlıktan ha.
Şurada zinç var aynen.
Allah Allah.
Ha bu arada tek...
Aa, aa şey varmış, tavuk falan var.
Ama şimdi... Allah bakayım.
Tavuklara şükretmek lazım bazen. Bazen de eğlenceli. Of.
Sen neredesin bu arada?
Ben tavukları kesiyorum şu an.
Tam nerede? Haritadan görmüyorum.
Ben beyaz şey vardı ya, beyaz nokta. Görmüyor musun?
Uzaklaşınca o bir süre sonra kayboluyor.
Allah Allah.
Dağ gibi mi yerde misin?
He, şu karlı dağlardan bir birini.
Bakayım.
He ben seni gördüm. Sen nereye gittin?
Ha gördüm gördüm gördüm.
Sen suda mısın şu an?
Aynen tekneye bindim. Dur ben dolanıp geleyim.
Ha, aynen. Ben tamam.
Bana nasıl geldi?
Sonra da videoyu bitireyim mi?
Neyi anlamadım.
Sonra da videoyu bitireyim mi diyorum.
Sen daha demin ne dedin ki?
Seni alayım dedim, seni aldıktan sonra videoyu bitireyim mi?
Tamam dur ya şu yemekleri bir halledelim mi?
Tamam.
He tamam. Valla benim de yemeğim yok ya. Bakayım ben. Oo. Tamam bir yerde yok. Gel sen şöyle. Allah! İki kalbim var.
Benim bir buçuk.
Aa kanka domuzlar var gel.
Güzel. Bu arada fırın koyayım, pişir istersen.
Oo koy. Koy. Allah.
Aa bu arada bu bu arada çok güzel bir biyom bulduk ha. Bence burada köy çıkar.
Gerçekten ha.
Allah.
Kanka biraz daha oynak oynak mı ya? Sen de sarıyor. Zaten kesersin, hatta bunu part bir part iki de yaparsın.
Ben video kaç dakika olmuş bir ona bakayım.
He?
Video oha yirmi üç dakika oğlum, bence bitirelim.
Tam e, şu yemekleri ısıtak da.
Aynen.
Gel.
Dur fırına koyayım ben.
Şöyle koy. Şöyle kanka.
Sen ısıt. Dur kömürü de koyayım. Evet arkadaşlar, yemekleri ısıtıyoruz şimdi.
Aynen.
Yemekleri ısıttıktan sonra videoyu bitireceğiz. Çok güzel bir biyom bulduk.
Evet. Diğer bölümde gerçekten köy e, köy bulmaya çalışacağız.
Bu arada maden yarığı var burada. Aa demir falan var lan. Toplasam mı acaba?
Toplasak mı arkadaşlar ya? Videoyu bitirmek istemiyoruz valla. Çok uzun olduğu için bitiriyoruz.
Hop ben atlıyorum.
Yaptım mı?
Ha demirleri topluyorum ben şimdi. Şunu alayım ben.
Hadi inşallah toplar.
Tamam.
Arkadaşlar vallahi biz de bitirmek istemiyoruz ama.
Ama çok uzun oldu ya.
Evet. YouTube izin vermiyor bize ya.
Harbi.
Yoksa vallahi iki saatlik video yapacağız ya. Sizinle video yani video çekmek çok eğlenceli bir şey.
Ee, kaç demir çıktı bu arada? dokuz demir çıktı.
Oo, o zaman bir demir balta, demir kazma yapabilir miyiz?
Yaparız yaparız. Daha fazla demir var da onlar nerede bir ona bakacağım.
Tam, tam daha var mı sen bak bir. Demir falan. Ben ko- koyun falan.
Ha varmış şurada bir tane. Oo bir sürü var.
Ciddi misin? Al hepsini.
Alıyorum alıyorum. Ama su gibi var ya şimdi.
Bakayım. Oo fena. Mağara var burada.
Of.
Ben çok uzaklaşmak istemiyorum arkadaşlar. Şey olmasın. Kaybetmeyelim birbirimizi hadi haliyle.
Abi nereden kapatırsam ben?
<laughs> O kadar açayım ki şu an koş koşamıyorum ama pişiyor etlerimiz.
Heh, sonunda ya şu su gitti.
Ali Sadi ben ilk önce yesem olur mu? Sana da atarım şimdi.
Ha.
Alayım ben.
Ney?
E, şunlar pişsin de yeni e, koyun etlerini koyayım dokuz tane.
Bu arada on altı tane demirimiz oldu. Bence çok iyi.
Çok iyi.
Ama ben, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Arkadaşlar ee, sen neredesin?
Dur geliyorum. Sen bana blok at.
Tamam. Şu kadar var bende.
Tamam sen. Hop. Uy, tam isabet. Hop.
Oy.
Aman bu sondaki olmadı.
Yeter mi bu kadar?
Yeter ya, çık. O rahat yeter.
Tamamdır.
Şimdi aynen bu hizadan çıksın.
Yün, yün falan da var istersen atarım.
Yok yok, gerek yok.
Kanka tamam, etler pişmiş. Şey şimdi. E, koyun etlerine koyuyorum.
Tamam.
Ben bir canımı doldurayım da e, pirzolayı sana da atarım. Heh, ben doldurdum.
Tamam.
Kanka atayım şöyle sana. Bende de şöyle. Oldu mu?
Nasıl mı geldi? Ha yok.
Yok.
Tamam tamam. Ee, videoyu bitirelim mi?
Vallahi bir demir balta falan yap öyle bitir.
Tamam, başarım alalım.
Kanka demir atsana, ben kendim yapayım.
Pişiyor.
Abi. Bu arada video çok güzel oldu önce.
Bence de.
Burada bırakak işte, devamını getiririz.
Tamam. O zaman bitiriyorum videoyu.
Tamamdır.
Dur, bitirmeden önce bir F beşe basalım. Gel yanıma.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz uzun bir video oldu.
Evet.
Ee, bu videoda keşif yaptık. Biraz mağaraya falan indik. Böyle diğer videoda ev falan yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Belki direkt Nether'a bile gidebiliriz.
Aynen öyle.
Hop hop hop.
Ya normalde arkadaşlar uzun yapacaktık ama YouTube izin vermiyor.
Ha, çok uzun video diye.
Yoksa iki saatlik video bile yaparız yani sadece.
Harbi. Ha, bu arada bana başarım geldi.
Evet tamamdır. Şunu da ben de alayım.
Yani sen de al. Başarım gelsin. Videoyu sonlandıralım.
Heh, aynen.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.